Herkese merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz. Umarım inşallah hepiniz iyidir. Arkadaşlar bugün sizlere yine Karaca'da çekim yapıyorum. Karaca mağazasında çekim yapıyorum. Bakın yatak örtüsü, yatak örtüsü çekeceğim sizler için. Sağ olsunlar. Allah razı olsun. Ee, mağaza sahipleri izin verdiler. Çok teşekkür ediyorum onlara. Sizlerle beraber böyle çekeceğim. Sizlere de fikir olsun. Umarım herkes nasiplenir. İnşallah herkes oğluna, kızına, kendine e, nasiplenip alır inşallah arkadaşlar. Şu renge bayılıyorum ben zaten. Bakın çok güzel. Harika harika. Bakın arkadaşlar nasıl yumuşacık. Yumuşacık yumuşacık. Tam takım arkadaşlar. Battaniyesi, codeliyesi. Evet bakın burada daha çok seçenekleri de var. Rabbim herkese hayırlı e, ömür versin diyorum. Evet bakın bu renk de çok güzel. Yumuşacık desenleri hep. Nasıl güzel maşallah. Rabbim alanlara, kısmeti olanlara hayırlı uğurlu olsun diyorum. Böyle. Sizler için çekiyorum. Umarım izlersiniz. Evet bakın böyle rengarenk. Şu lacivert de çok güzel arkadaşlar. Diğer renkleri de hepsi çok güzel. Evet bakın böyle.
Bakın. Harika harika maşallah Rabbim. Hayırlı uğurlu eylesin alanlara. Rabbim mağaza sahibine de hayırlı e, satışlar nasip etsin. İzleyen arkadaşlarım. Rabbim inşallah e, hepimize nasip etsin. Böyle dua ederek işte çekimimi de yapayım. Evet, böyle. Bu renk de güzel arkadaşlar. Evet. <clears throat> Bu da pudra rengi arkadaşlar. Bu da pudra rengi. Böyle. Çekiyorum işte. İnşallah faydalı olur. Tüm izleyicilerime, tüm takipçilerime çok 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 teşekkür ediyorum. Benimle olduğunuz için. Sizleri evimde misafir etmek çok bana gurur veriyor, mutluluk veriyor arkadaşlar. Çekim yapıyoruz, paylaşıyoruz, izle, izliyorsunuz. Hepinizden Allah razı olsun diyorum. Bakın bu da böyle. Evet arkadaşlar, hepsi birbirinden güzel. Evet, yorumlarda zaten bekliyorum sizlerden. Şu baraklısı da güzel. Hepsi güzel ya. Oğlu olanlar, kızı olanlar. Hadi bakalım. <laughs> Hadi bakalım hemen Karaca'ya gidin. Hemen. Evet, bu da çok güzel ya, bordo. Ay yumuşacık, çok güzel.
Yorganı, battaniyesi. Battaniyesi, yorganı. Evet, böyle işte. Bu da gri. Yani her zevke göre her renk var. Bakın arkadaşlar, ay çok çok tatlılar ya. Evet. İşte böyle. Çekim yapıyorum sizler için. Fikir, fikir olsun. Bu arada e, hepinizden Rabbim binlerce razı olsun. Yayınlarıma geliyorsunuz. Beni yalnız bırakmıyorsunuz. Videolarımı izliyorsunuz. Tabii ki ben de aynı. Ben, ben de aynı yani. Elimde geldiğince izleme de yapıyorum. Yayınlara da gidiyorum. Rabbim hiçbirimizin emeğini boşa vermez inşallah. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Evet, bakalım. Güzel çekim yapmış mıyım? Yorumlarda bana yazarsınız inşallah. Evet, böyle komple de çekeyim. Şöyle bir çekimi uzaktan da çekeyim.
Çeşit çeşit. Maşallah, subhanallah diyelim. YouTube ailem, sizleri seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Allah razı olsun hepinizden. Can kardeşlerim, can bacılarım. Bakın yorganı. Bu yorgan, yastığı. Şöyle bir de uzaktan bir takım olarak çekeyim. Evet arkadaşlar, benim videomu izleyip bana destek olursanız, Hatice'nin Hobileri YouTube kanalıma destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bana çok faydanız olur.